Asena, küçük bir kız çocuğuydu ve ormanda yürüyüş yapmayı çok severdi. Her zaman yeni şeyler öğrenmek ve keşfetmek istediği için ormanda yürümeye başladı. Bir gün, yürürken, ormanın derinliklerinde bir yavru kurt gördü. Yavru kurt, yalnız ve üzgün görünüyordu. Asena, ona yaklaştı ve sevgiyle okşadı. Yavru kurt, Asena'ya minnettar kaldı ve onun yanında kalmak istedi. Asena, yavru kurtu yanına aldı ve ona ormanda gezinti yapmayı öğretti. Yavru kurt, Asena'nın yanında çok mutlu ve güvende hissetti. Ormanda birçok hayvan gördüler ve yavru kurt, onlara karşı meraklı ve sevgi dolu tavırlar sergiledi. Asena da bu yavru kurtla birlikte yeni şeyler öğrendi. Yavru kurt, Asena'ya doğayı, hayvanları ve dostluğu öğretti. Asena ve yavru kurt, birlikte ormanda oyunlar oynadılar ve maceralar yaşadılar. Yavru kurt, Asena'ya sadık bir arkadaş oldu ve onunla her zaman mutlu oluyordu. Ormanda gezinti yapmak, oyunlar oynamak ve yeni şeyler öğrenmek hayatındaki en güzel anılarından biriydi. Asena, yavru kurtla geçirdiği zamanların kıymetini biliyordu ve her zaman onunla olmak istiyordu. Bir gün, yavru kurt büyüdü ve ormana geri dönmek zorunda kaldı. Asena, ona veda etti ama onunla geçirdiği güzel anıları hiçbir zaman unutamadı. Yavru kurt, Asena'ya hayatındaki en güzel anıları yaşattı. O, onunla geçirdiği zamanlarda doğanın güzelliklerini ve dostluğun önemini öğrendi. Asena, yavru kurtu bulduğu andan itibaren hayatının değiştiğini fark etti. Yavru kurt, ona gerçek dostluğun ve sevginin ne olduğunu öğretti. Asena, yavru kurt sayesinde ormanda geçirdiği günlerden çok mutlu ayrıldı. Yavru kurt, Asena'nın hayatındaki özel anılardan biri haline geldi ve onun için her zaman özel bir yere sahip olacaktı. Asena, yavru kurtla geçirdiği zamanlarda doğaya olan sevgisi arttı ve doğanın güzelliklerini keşfetmeye devam etti. Yavru kurt sayesinde ormanda yaşayan hayvanları daha iyi tanıdı ve onlarla daha iyi bir şekilde iletişim kurmayı öğrendi. Yavru kurt, Asena'ya her zaman doğaya saygı duymayı ve korumayı öğütledi. Asena, yavru kurt sayesinde dostluğun önemini keşfetti ve hayatı boyunca bu değerli dersi unutmayacaktı. Onunla geçirdiği günler, hayatındaki en güzel anılarından biriydi ve yavru kurt, onun için her zaman özel bir yere sahip olacaktı.